Lan örgütlü suç diyorsunuz. O adam ateş ediyor. Al diyor en fazla 300 bin 500 bin gasp ediyor. Lan siz kalemle ateş ediyordunuz. Her bir ateşinizde bir devletten ihale, her biri 300-500 milyon dolar, milyar dolar. Sizsiniz lan suç örgütü lideri. Vallahi siz, ama siz tetikçisiniz. Bunlara bir de prim verirlerdi. Prim rüşvet de görevini iyi yapınca tetikçiliğini çok güzel yazdınız, çok okundunuz. İşte gazete yönetimi tarafından mükafatlandınız. Çok teşekkür ederim efendim uygun gördüğünüz için. Bir de bunların yan gelirleri var. Patrona milyar dolarlık çalıyorlar iş. Ayarlıyorlar. Başbakan korkuyor. Çekiniyor. Güçlü değil. Tek başına iktidar değil. Mesut Yılmaz dönemleri. Tansu Hanım direnmişti ama Tansu Çiller. O böyle çok diki dikine gitmişti. Neyse. Lan zekaya saygı duyun da. Zeka lan bu. Ben de sistem bir kere simetri hastalığı var. Benim yerime hiç kimse dokunur. Her şeyi kendi ellerimle hazırlarım. Bütün her şeyi kendim planlarım. Lan bir kere de zekaya saygı duymayı öğrenin ya. Kafanızda yaratmışsınız bir Sedat Peker. Ya sizin anlattığınız ben değilim. Cezaevlerinde diyorlar kitap okumuş ona. Gerçekten diyorlar bir şeyler biliyormuş. Yeni anlatırız. Ya ne cezaevi ya. Babam eve gelirdi. Hafızamın hıfzetme yeteneğimin güçlü olduğunu anlayınca uykusu bile gelip olsa koltukta otururdu. 8-9 yaşında bana Meydan Larousse ansiklopedistleri okuttururdu. Bizde serisi vardı bu kalınlıkta. Babam da çok okurdu. <laughs> Cezaevinde. Biz cezaevinde öğrenenlerden değiliz. Ya ben sizin tanıdığınız adam değilim kardeşim. Sonra her sefer diyorsunuz ya, ulan bu adam nasıl her şeyden güçlenerek çıkıyor böyle? Nasıl böyle oluyor 10 sene yatıyor? Ya kardeşim siz kendi kafanızdaki düşman gördüğünüz Sedat Peker'i yok etmeye çalışıyorsunuz. Her sefer yeniliyorlar.